Merhaba arkadaşlar, Şehri'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kase yetmez dedirtecek bir çorba tarifim var arkadaşlar. Yoğurtlu köfteli çorbam var. Öncelikle ben şimdi tencereme şöyle bu çay bardağıyla bir çay bardağı pirincimi alıp bir kilo suyumu koyup kaynasın. Burada kaynamaya bıraktım ki videom çok uzun olmaması açısından. Şöyle kaynasın. Altını yaktım, kaynasın bu şekilde. Biz şöyle terbiyesini yapalım öncelikle. Şöyle iki bardak sulandırılmış yoğurdum var. Yani yoğurdun sulu tarafından vardı. Onu şimdi kabıma aldım arkadaşlar. Şöyle üç kaşık unumuzu koyalım içerisine. Bir tane yumurtamın sarısını koyayım. Şöyle güzelce bir çırpalım. Terbiyesini yapıyoruz şu anda. Pirincimiz haşlanıyor. Ondan sonra kıymamızı köfte yapacağız. yüz gram kıymam var arkadaşlar. Kabıma aldım. Şöyle çok iyi çırpmamız gerekiyor. Kıymamın üzerine biraz karabiber koyuyorum. Böyle bir çay kaşığı kadar pul biber koydum. Biraz acı biber koydum. Bir yemek kaşığı da unumuzu koyalım. Şöyle biraz sıvı yağ var yanımda arkadaşlar. Elimi sıvı yağıma böyle batırıp şöyle fındık kadar fındık şeklinde yapalım bunları. Tavamı da şöyle ocağın bir tarafına alayım. Şimdi böyle terbiyesini dökeceğim arkadaşlar. Şöyle suyundan biraz alalım ki kesilmesin. Bu aşamada sürekli karıştıralım arkadaşlar, topaklanmasın.
Evet arkadaşlar, çorbam kaynadı. Burada köftelerimi kızarttım. Şöyle bu köftenin içerisine şöyle iki kaşık nanemi de atıyorum arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bir tatlı kaşığı da tereyağı attım içerisine. Şimdi bunu bu şekilde altını kapatalım. Çorbamıza şöyle bir dökelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çorbamız tamamdır. Tuzumuzu atalım bu esnada, tuzumuzu en son atalım. Şöyle çay kaşığıyla bir tane atıyoruz. Karıştıralım. Şöyle biraz kase al, kasemi alacağım şimdi ben arkadaşlar. Yanmadan. Evet, bu şekilde yoğurtlu köfteli çorbam bu şekilde arkadaşlar. Yapacak olanlara afiyet olsun. Bugün de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yiyenlere afiyet şifa olur inşallah.